Bugünkü konumuz aşırı ders çalışmayla alakalı. Daha doğrusu aşırı ders çalışmamamanızla alakalı. Şimdi çok yanlış anlaşılma olasılığım olduğu için öncelikle şu aşırı kelimesini bir tanımlamak istiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Ben size çok ders çalışmayın demiyorum. Aşırı ders çalışmayın diyorum. Çünkü aşırı kelimesi nedir? Yani çokun da çokun da çok üstünde demektir. Aşırı kelimesi anormal çokluğu ifade eder. Yani o yüzden ben size çok ders çalışmayın demiyorum. Aşırı ders çalışmayın diyorum. Çünkü kendi üç yıllık hazırlık dönemimin ilk iki senesinde bu benim yaptığım bir hataydı. Ben o zaman sanıyorum ki habire ders çalışırsam, ders çalışmaktan başka hiçbir şey yapmazsam, böyle aşırı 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 çalışınca sanıyorum ki istediğim yer gelecek, hatta en iyi yeri kazanacağım. Arkadaşlar yok öyle bir dünya. Hani şu bizi diğer canlılardan ayıran şey var ya, işte o şeyi ara sıra dinlendirmeniz lazım. Peki sen ne demek istiyorsan, hani bunu biraz daha aç derseniz eğer bana. Tamam kardeşler, sakin olun, açacağım bu konuyu şimdi size. Şimdi sınava hazırlanıyorsunuz. İnancınız tam, kendine özgüveniniz tam, dersinizde çalışıyorsunuz. Çok da güzel verim alıyorsunuz, eyvallah. Ama şöyle bir şey var. Mesela bir hafta yedi gündür. Siz yedi günün hepsinde de ders mi çalışıyorsunuz? Her gün hiç ara vermeden, kendinize zaman ayırmadan, işte çevrenize, bu beyine vakit ayırmadan habire ders mi çalışıyorsunuz? İşte bu yanlış bir şey. Öğrendiklerinizi daha iyi oturtmak, oturttuklarınızı böyle daha iyi uygulayabilmek için, yani öğrendiklerinizi daha iyi uygulayabilmek için ara sıra beyninizi dinlendirmeniz lazım. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Mesela haftada bir gün sinemaya gider misiniz bilmiyorum ama illa her zaman sinemaya gideceksiniz diye bir şey yok. Mesela haftada bir gününü kendinize ayırın. Bu kendinize ayırdığınız günlere ders çalışmayın. İşte arkadaşlarınızla dolaşın, gezmeye gidin, sinemaya gidin, tiyatroya gidin. Kafanızı dağıtacak şeyler yapın. Yani ne diyoruz? Haftanın en az bir gününü, en çok ne kadar derseniz de işte sizin durumunuza göre belki bunu iki gün yapabilirsiniz ama tabii bunun da cıvkını çıkarmayın yani. Kendinize ayırıyorsunuz arkadaşlar ve o gün ders çalışmıyorsunuz. Gün bazında bakacak olursak da şimdi bazılarımız var. Ben değil iki senemde yapıyordum. Sabah gidiyordum, akşama kadar yardırana kadar böyle artık gözlerimden yaş gelene kadar ders çalışıyordum. Bu da çok büyük bir yanlıştır. Yani sabah başlayıp akşama kadar hiç ara vermeden hiç ders çalışmak da iyi bir şey değildir. Gün içerisinde de kendinize böyle birer saatlik, yarım saatlik, ikişer saatlik aralar vermeyi unutmayın arkadaşlar. Mesela benim önerim şöyle. bir buçuk iki saat kadar ders çalıştınız değil mi gün içerisinde? Kendinize o bir buçuk iki saat çalıştıktan sonra bir yirmi otuz dakika kadar ara verin. İşte o arada gidip çok ağır olmamakla beraber yemek, atıştırmalık bir şeyler yiyebilirsiniz. Onun dışında meyve falan yiyebilirsiniz. Hani bir şey yemek zorunda değilsiniz. Oturup bir çay içebilirsiniz. Müzik dinleyebilirsiniz. Bakın bu çok işe yarar. Müzik dinleme olayını kesinlikle önemseyin. Ama kesinlikle gün içerisinde de kendinize aralar verin. Böyle bodozlama dört beş saat arka arkaya hiç ara vermeden çalıştığınız dersten çok verim aldığınızı düşünmeyin. Peki ben bu önerileri neden yapıyorum? Birincisi zaten en başta söyledim. Bu şeyin daha iyi algılayabilmesi için, daha iyi alabilmesi için Aldıklarınızı daha iyi uygulayabilmeniz için zaten bu şart. Bu işin bir de psikolojik kısmı var. O kısmına değinmek gerekirse. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey düşünün. Siz hiç yani ara vermeden habire ders çalışıyorsunuz, habire ders çalışıyorsunuz, artık kafayı yemiş kadar ders çalışıyorsunuz. E ben hep diyorum zaten, siz böyle yaparsanız ne yapmış olursunuz? Bunu çok sakınmış olursunuz. Şimdiye kadar bunu milyonuncu kez söylüyorum biliyorum ama sakınan göze ne olur? Çöp batar. Ara sıra kendinize ara verin, ödüllendirin. Kendinize zaman tanıyın ki hani biraz daha soğukkanlı olabilirsiniz. Bir de şöyle bir sorunsal var. Bunu ben de çok yaşadım biliyorum. Hani ders dışında bir şey yaptığınız zaman, bir etkinlik yaptığınız zaman böyle aklınıza hemen ders geliyor. Diyorsunuz ki ben bunu yapacağım ama şimdiye elli soru çözerdim, yüz soru çözerdim falan filan gibisinden. Bunlar emin olun bana da oluyordu. Sizlere de oluyor. Çok doğal bir şeydir. Ama bunu aşmanız lazım. Sizin sırf o an bir şey yaparken aklınıza ders geliyor diye hemen gidip dersin başına geçeceğiniz anlamına gelmiyor. Eğer o zaman kendinize vakit ayırmanız gerekiyorsa, yorulduysanız kendinize vakit ayırın. Kendinize zaman ayırın ki daha önce çalıştıklarınız daha çok işe yarasın. Bir amaç değil, amaçlara ulaşma yolunda sadece ve sadece araç olan üniversite kazanma yolunda, bu da size başka bir önerimdi arkadaşlar. Unutmayın, her şeyin aşırısı zarardır. Suyun bile aşırısı zarardır. Ya su zehirlenmesi diye bir şey var. O yüzden kendinizi ve sağlığınızı düşünmeden hiçbir iş yapmayın arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz şu aşağıda şöyle bir düğme var, basmayı unutmayın ve kanalımda sürdürülebilir abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Başarılar.